Ah! Ba, ba, Bani, biliyorum. Burada bir yerde olduğunu biliyorum. Seni hissedebiliyorum. Ragbir'i çok sevdiğini biliyorum. Ve Ragbir de seni çok seviyor. Ama o senden asla ayrı kalamaz. Bu yüzden sen ondan ayrılmalısın. Ragbir'in gitmesine izin vermelisin. Bu kızla devam etmesine izin vermelisin. Pragati, bu kız senin yerini alamaz ama Ragbir'le o ilgilenecek. Ragbir'e vermek istediğin mutluluğu, aynı aşkı bu kız ona aynı aşkı verecek. Artık bu dünyada değilsin değil mi? O zaman Ragbir'in kızla olmasına izin ver. O çok iyi bir kız. Sevgisi saf. Ragbir bu kızla mutlu olacak ve onun mutluluğunu görünce sen de mutlu olacaksın. Ama ama o senin iznin olmadan bunu asla yapamaz. Lütfen ona izin ver. Bu kızla, bu kızla gitmesine izin ver. Senden Ragbir'i geçmişinden ve eski anılarından çıkarmak için izin istiyorum ve sadece, sadece benimle gel. Benimle, benimle gel. Benimle gel. Ha? Gel gel.
Ha bu... Büyük anne, bütün bunlar ne demek oluyor?
Artık Beni'nin mezarlığına kimse girmeyecek. Dinlenmesine izin vermeliyiz. Onu rahat bırakmalıyız. Tatlım, hiçbir şey bitmiş değil. Sadece zamanla her şey değişecek. Hayatın bir aşaması bitti. Şimdi hayatın başka bir aşaması başlıyor.
Büyük anne ne yaptı? O odanın kapısını mühürledi. Gerçeği bulmanın tek yolu buydu. Belki Prashant bir şey bulmuştur. Gitti.
Ne gönderdin?
Şey, babama günaydın mesajı gönderiyordum.
Söyler misin günün neresi aydın?
Evet. Burada her günaydın kötüdür. Bazen senin, bazen de Kunti'nin yüzünü görüyoruz.
Ya, büyük anne kahvaltıya gelmiyor mu?
Kendini iyi hissetmiyor.
Ona, ona ne oldu?
Ona günaydın dememiş olabilirsin.
Gidip kontrol edeyim ben.
Büyük annesinin yavrusu.
Evet, büyükannesi onu çok seviyor, sürekli peşinde.
Büyük annenin en sevdiği oğlu bu evde kalma şansına sahip olacak bu şekilde. Evet.
Ne oldu?
Hiçbir şey.
Yalan söylüyorsun.
Sen söylemez misin?
Hmm, söylerim. Ama herkesin yalan söylemek için sebebi vardır. Ama söylediğin yalanlar onlarla alakalıydı. Onlar için asla yalan söylememeliyiz. Ve şimdi sen de bana ne olduğunu anlatacaksın. Dinliyorum.
Hiçbir şey. Sadece büyük anneyle görüşmeye geldim.
O iyi. İlacını verdim.
O zaman ben de onu göreceğim. Bir şeye ihtiyacı olabilir.
Uyuyor.
Neden? Bana güvenmiyor musun?
Bize bir yere gitmemizi söyledi. Sen de geleceksin. Hadi.
Dışarı mı? Nereye gideceğiz? Neden şimdi gidiyoruz? Ne, neden kabul ettin? Bana sormadın bile.
Bekle. Evet, çıkıyoruz. Nereye gidiyoruz? Onu söyleyeceğim. Neden gitmek zorundayız? Çünkü büyükanne öyle istedi. Neden şimdi gidiyoruz? Çünkü bir süre dışarı çıkarsam ruh halimin düzeleceğini düşünüyor. Neden çıkıyoruz? Çünkü onun sözlerini dinliyorum ve sana sormadan. Çünkü bunun bir önemi yok. Başka bir soru?
Tamam. En azından bana nereye gittiğimizi söyle.
Neden? Bana güvenmiyor musun yoksa?
Sana güvenmek istiyorum ama...
Güveniyorum.
Hayır. Bana güvendiysen bu gözyaşlarının sebebini söyle. On dakika. On dakikan var. On dakika içinde hazırlan ve aşağı gel. Yoksa seni olduğun gibi çıkaracağım. Hazırlanacak mısın yoksa böyle mi kalacaksın? Gitmeliyiz. Çok iyi. Neden gülümsüyorum? Eh.
Ciddi misin? Ne diyorsun? Ragbir'le mi?
Hizmetçi Ragbir ve Pragati dışarı çıkarken yemek pişirmeli mi diye soruyorlardı.
Kardeşim Kunt'la birlikte Ragbir'in de favorisi haline geliyor.
Flört etmeye başladılar. Yarın balayına giderlerse şaşırmam.
Ya iyi haber getirirlerse?
Aman Allah'ım. Kunti, Pragati ve onun iyi haberi. Kardeşim bu kız evden çıkmıyor. Eminim ve onlarla çıkma fikrini kim verdi? Pragati'nin mi, Ragbir'in mi? Ha?
Amca, bu evden çıkan şey nedir? Evde kala kala kızlar gibi konuşmaya başladın.
Ragbir,
Ya da şey yap, teyzeyle randevuya çık. Karına konsantre olursan o zaman başkalarının karılarının da ne yaptığını bilmezsin.
çizgiyi aşıyorsun.
Oh! Yanlışlıkla çizgiyi mi geçtim acaba? Bu arada biz randevuya gitmiyoruz. Büyük annenin söylediği şeyi yapmaya gidiyoruz.
Sen gidebilirsin ama neden onu yanına alıyorsun? Yalnız gidebilirsin oraya.
Anlayamıyorum. Neden Pragati'nin benimle çıkıp çıkmaması sizi bu kadar rahatsız ediyor? Birlikte gezmeye gideceğiz. Sekreterim değil sonuçta. O benim karım. Ve karımla istediğim yere gidebilirim. Kimse bu konuda benimle tartışmasın. Koca nereye giderse karısı da oraya gelebilir diye düşünüyorum. Seni neden rahatsız etti teyze? Ve siz eğer unuttuysanız evli olduğumuzu lütfen aklınıza sokun. Artık gidebilir miyiz? Bayan eşim.
आंखों से आंखों वाली गल कहण दे, दिल विच तेरे यारा मैनू रहण दे। आंखों से आंखों वाली गल कहण दे, धड़कन।
ਦਿਲ ਦੀਏ ਤੈਨੂੰ ਪਹਿਚਾਨੇ, ਤੂੰ ਮੇਰਾ ਹੈ ਮੈਂ ਹੂੰ ਤੇਰੀ, ਰੱਬ ਵੀ ਇਹ ਜਾਣੇ।
ਤੂੰ ਰਹਿ ਸਕਦੀ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਰਹਿ ਸਕਦਾ ਨਹੀਂ, ਤੇਰੇ ਬਿਨ ਯਾਰਾ ਹੋਰ ਕਿਤੇ ਤੱਕਦਾ ਨਹੀਂ। ਕਿਆ ਤੇਰੇ ਬਾਝੋਂ ਮੇਰਾ।
Biraz yavaşlasanız, yola dikkat edelim.
Benim dikkatim yolda. Ama belki seninki başka yerdedir. Ve bu keskin viraj bana bakmayı kesmeni sağlayabilir.
Ee, acaba rica etsem buradaki pencereyi indirir misin?
Neden? Aç mısın? Pislik mi yiyeceksin? Bak, bu karbon ve kükürt sağlığa iyi gelmiyor. Başka bir şey ye.
Ama havada oksijen de var. Havadan ne soluyacağın sana mı bağlı?
Hmm, kötü içinde iyiyi arıyoruz.
Başka bir şey arıyordum. Ama iyilik gördüm.
Ne oldu?
Hedefinize ulaştınız hanımefendi. Nakit mi ödeyeceksiniz, kredi kartıyla mı?
Ne?
Yani yolculuk boyunca uyuyordun. Kendimi hizmetçi gibi hissettim.
Ama konuşmayı sevmediğini söylemiştin.
Evde konuşmayı sevmiyorum. Ama bir adam uzun yolda konuşur. Ben de uzun yolda konuşmayı sevdiğimi söylemiştim.
Evet, bana söylemiştin ama uzun yolda konuşmayı sevdiğini söylemedin.
Bariz şeyleri söylemeli miyim? Uzun sürüşlerde şoförlerle konuşmazsanız uykuya dalabilirler hanımefendi.
Ama uykuya kalmadın.
Çünkü sana bakıyordum.
Tapınak?
Bu bir tanrıçanın tapınağı.
Daha önce buraya geldin mi?
Büyükannem buraya gelirdi. Bizi buraya o gönderdi.
Anladım. Büyükanne bizi buraya gönderdi.
Her evli çiftin burayı ziyaret etmesi gerektiğine inanıyor. Ömür boyu süren ilişkiyi, sevgiyi ve ne varsa çoğaltırmış. Reddedersem kulağımı çekecekti.
Sen doğru olanı yapıyorsun. Tapınakları ziyaret etmeyi severim.
Anlıyorum. Hadi gidelim. Senin zevkin benim cezam.
Neden cezaymış? Tapınakları ziyaret etmeyi sevmiyor musun?
Tanrı ile anlaşamıyorum.
Neden?
Çünkü Tanrı kendini Hitler olarak görüyor. Birini dünyaya getirince veya hayatını elinden alınca yaratıcı olarak adlandırılmış. Ama ben yok edici olarak da adlandırılmalı diye düşünüyorum. Bunu yaparken kimin hayatını aldığını düşünmüyor bile. Belki bu başkasının hayatıdır. İşte bu kadar. Diktatörlüğünü sevmiyorum ve bu yüzden de anlaşamıyoruz.
Bir dakika. Saygı tepsisi.
Buyurun efendim, ne istersiniz?
Soğansız, domatessiz ve jalapenosuz bir peynirli pizza.
Efendim burada pizza yok. Burası hürmet dükkanı.
O zaman neden soruyorsun? Ne varsa onu ver işte.
Bir saygı tepsisi ver. Ve bana bir tanrı çiçeği çelenk ver.
Efendim bunu alın. Herkes bundan alır. Bunu tavsiye ederim.
क्या हुआ तेरा वादा, वो कसम, वो इरादा।
Ne oldu? Gelmiyor musun? Büyükanne öyle söyledi.
Evet, gelmiyorum. Büyükanne burada değil ne de olsa. Sen git.
Büyükanne bizi görmüyor ama Tanrıça görüyor değil mi?
Sen git dedim. Ben burada bekliyorum. Bir dakika. Ne yapman gerekiyorsa hızlı yap. Zamanımız yok.
Geliyor musun?
Seninle geleyim mi, geri mi döneyim?
Hayır. Benimle gel. Neden bu kadar mutlu oluyorum? Gelmese ne fark eder?
Neden onunla gidiyorum? Onunla gitmesem ne fark eder ki? Düzgün yürüyemez misin? Az daha düşüyordun.
Dikkatli yürüyordum.
Senin yaptığına düşmek ve sonra yürümek denir.
O haklı.
Hangi konuda? Bir elimde saygı tepsisi var. Diğerinde elimde sarı ile ilgileniyorum. Ne yapabilirim?
O zaman sarıyı giyme. Siz kızlar neden hep taşıyamayacağınız kıyafeti giyiyorsunuz ki?
Peki söyler misin? Doğru olan ne? Erkekler neden hiçbir şey taşıyamaz? Anlamıyorum. Tepsiyi sen tutsaydın o zaman. Yere düşmezdin.
Doğru söylüyor.
Tepsiyi kim getirdi? Sen. Ben değil. Onu sen getirdin, o yüzden sen taşı.
Yani tepsisiz mi gelmeliyim?
Tanrı bu çiçekleri umursamıyor ve duygulara da önem vermiyor.
Doğru söylüyor.
Haklı olduğu ne? Çiçekler, esans çubukları hepsi saygıyla alakalı. Bunu anlayamaz o.
O haklı.
Ne anladın?
İkinizin de yakın zamanda evli olduğunuzu anladık.
Ve güzelim yeni evli olduğu için güzel sohbetler et. Onu tapınağa getirdin, ona göre hareket et.
Evet, eğer kocası karısını bu tapınağa taşırsa ilişkilerinin sonsuza kadar süreceğine inanıyor. Hem de ömür boyunca.
Başkaları buna inanabilir ama ben inanmıyorum.
Bir adım bile doğru dürüst yürüyemiyorsun. Bu yüz elli basamağa nasıl çıkacaksın?
Ne yani şimdi sen tapınağın kapılarından dönecek misin?
Hayır. Hallederim ben.
Sakın buna katıldığımı düşünme. Yürüyemiyorsun diye yardım edeceğim.
Rahip. Her şey sana karşı ama neden kalbim senin için çarpıyor? Bütün bunları neden kabul etmiyor? Sadece senin içindeki iyiyi gördüğü için olabilir. Aklımı mı, kalbimi mi dinlemeliyim?